Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars'ta yeni bir kutu açılımı videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altta gördüğünüz üzere yaklaşık 26 tane kutumuz var. Bir tane hazırda karakterim var. Gördüğünüz gibi 8 biti artık hazırladık. Bir tane de burada büyük kutumuz var. Baya baya kastım. Umarım Supercell bu sefer bir şeyler verirsin. Haydi bakalım başlıyoruz. Şurada şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Sıkıntı değil. Görevlerim var. Ben daha yaptıkça şey yapacağım. Biraz da kutu biriktirelim. Haydi bakalım Supercell. İlk kutuyu açıyoruz. Çok kastın ama. 3 dedi. Gelmez bir şey. Bu kadar kasması. Jeton katlayıcı geldi. Güzel. Abi bu nasıl bir kasmaktır ya? Gerçekten program bu kadar kasmamalısın ya. Ha şöyle. Açtın. 34 dedi. 34 dedi, bir şeyler gelebilir. Rosa geldi. Abi bu kadar kasması hiç normal değil. Niye bu kadar kasıyorsun oyun? Bir şey geliyor. Evet. Yıldız aksesuar geldi. Gale'ın aksesuarı geldi. Arkadaşlar çok kasıyor ya. Gerçekten niye kasıyor ki bu kadar? Bu arada 8 biti almayacağım. Şeye bir bakalım dükkandan. Dükkandan hemen bakıyorum. Şey oranımız ne kadar? Heh, düzene girmeye başladı galiba ya oyun. Yüzde o 0.12 olabilir. Bu arada video dışında beleş bir tane kutu verdi oyun. Ve beleş kutudan Albay Raf çıktı. Gördüğünüz gibi Albay Raf çıktı beleş kutudan. Şansıma ya gerçekten. Mega kutu. İlk önce büyük kutu. Haydi bakalım. 68 dedi, bir şey çıkmaz abi. Rezalet. Mega kutu. Haydi bakalım. 5 dedi abi ya. Ve oyun hızlandı. Jeton katlayıcı önemli bir şey. İlk önce büyük kutu ver. 3 dedi ama yok. Boş. Dur. Şu büyük kutuyu da ver. Sonra mega kutuya geçiyoruz. 48. Olabilir mi? Yok. Vermedi abi. Haydi bakalım mega kutu. Hop. 5 dedi ya. Abi 5 ne ya? Yazıklar olsun ya. Evet, ilk önce büyük kutular. Haydi bakalım. Vermez. 81'e çıkmaz bir şey. Güzel. Dur. Dur. Buraları dururken ilk önce bu. Haydi bakalım. 102 vermez. Hayatta vermez. Ve bir mega kutu daha, hop. 255 5 dedi abi ya.
Yalnız deli gibi jeton katlayıcımız oldu. Bu arada orana bakalım dükkandan. Dükkandan hemen bir orana bakalım. %0.13 artık ver. Ayıp. Ayıp yani. Bir tane videoda ver yani. Büyük kutu. Haydi bakalım. Kaçtı? Vermedi ama. Dur dur. Nereye gidiyorsun? Dur. İlk önce bu. Vermedi. Şu da şu dandik kutuyu da aç. 13. Vermedi. Her zamanki gibi. Mega kutu. Haydi bakalım. Bismillah. Yok. Yazıklar olsun sana Supercell. Gerçekten yazıklar olsun. Haydi bakalım bir büyük kutu daha. Yok. Bir büyük kutu daha. Vermedi abi. Vermeyecek ya. Yazık ya. Şunu aç. Vermedi. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Ufak bir teknik aksaklık oldu. Evet. Şimdi nerede kaldık? Mega kutuyu açıyorduk. Haydi bakalım. Bismillah. Gene kasıyor. 5 dedi ya. Bu ne arkadaş ya? Niye kasıyorsun ki? Niye yani? Yok. Gene bir şey vermedi. Şu dandik kutuyu aç ilk önce. Şansımızı geçirelim. Bir şey çıkmıyor zaten. Her zamanki gibi. Hop nereye gidiyorsun? Dur. Şu büyük kutuyu ver. Hop. Vermedi abi. Gene vermedi. Gene vermedi. Şu mega kutudan haydi bakalım. Yazıklar olsun Supercell ya. Gerçekten yazıklar olsun ya. Dünya kadar jeton katlayıcı veriyorsun. Eyvallah ama yazıklar olsun gerçekten. Bir büyük kutu daha. Yok abi vermedi. Gene vermedi. Gene vermedi. Yazık ya. Gerçekten yazık. Video dışında veriyorsun. Burada vermiyorsun. Son 2 mega kutu. Hop. 5 dedi abi. Orana gene bakacağım. Dükkana girip gene orana bakmak istiyorum. Ne kadar olduğuna gerçekten merak ediyorum yani. Hemen gir. Abi %0.14 nedir ya? Vermen lazım ama artık ya. Son 3 kutu ya. Mega kutu ve 2 tane büyük kutu. Haydi bakalım. Hop güm. 5 dedi ya. Yazıklar olsun gerçekten ya. Haydi bakalım bonuslardan. 44 olabilir mi? Yok. Her zamanki gibi yok. Haydi bir büyük kutuda. Abi yazıklar olsun. Gerçekten oyun yazıklar olsun ya. En azından kendimizi 8 bitle avutacağız. İşte bu.
En azından kendimizi 8 bitle ve son kutumuzu artık açıyoruz. Supercell adam ol. Bize lütfen karakter ver. Bam! Abi yok ya. Rezillik yemin ediyorum ya arkadaşlar. Yok. Yok yok yok. Yok. Bu kadar kutu açtık. Bir tane karakter vermedi ya. Yazıklar olsun. Oranımız kaç oldu bu arada? Düşmüştür. 8 bit çıktı diye düşmüştür. %0.14 abi ya. Niye vermedin ya? Aksesuar bile vermedi ya arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten yani. Şu yıldızlarla bir şey alabiliyor muyuz? Ona bakalım. Yok. Altınlarla bir şey alınıyor. Yıldızlarla bir şey alınamıyor. Evet arkadaşlar. Bu arada lütfen kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bakın 32 kişiyiz. Ben de iyi yerlerdeyim. 6500'e yaklaştım kupa olarak. İyi gidiyoruz. Hemen hemen her gün olmasa da 2-3 günde bir giriyorum. Sizler de denk gelirseniz kesinlikle beraber oynayabiliriz. Kulübümüze dediğim gibi gelebilirsiniz. 600 kupa gerektiriyor. 600 kupayı yapan herkes gelebilir. Birçok kişi girmiyor. Girenler de var gördüğünüz gibi. Bazı arkadaşlar giriyor gördüğünüz gibi. Bakın. Sizleri de davet ediyorum. Evet, şimdilik bu videodan bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ufak teknik aksaklıklar oldu olabilir. Önemli değil. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda ve kutu açılımlarında, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.